Minicik bir bilgilendirme yapmak için bu introyu çekiyorum. Az sonra izleyeceğin makyaj videosunu senin için ilk fısıltı, ikincisi soft spoken olmak üzere iki kez seslendirdim ayrı ayrı. Eğer fısıltı şeklinde izlemek istiyorsan videonun herhangi bir yerine atlamana gerek yok. Direkt devam edebilirsin. Ama soft spoken olarak izlemek istiyorsan şuraya bir yere dakikasını koyacağım. Tam o dakikaya sararak videoyu soft spoken şeklinde de izleyebilirsin. Umarım beğenirsin. Bu kadar. İyi seyirler. İyi geceler. Kanalıma hoş geldin. Bugün bana makyajımı yaparken eşlik ediyorsun. The Balm'ın Butolitonit far bazını kullanarak başladım. Liseden beri onu kullanıyorum. Şimdi de tabii ki güneş kremi adımı Garnier'in C vitaminli güneş kremini kullanıyorum ben. Ve burada da dokunur dokunmaz yüzümün nasıl pancara döndüğüne tanıklık ediyoruz hep birlikte. Böyle bir problemim olmasaydı asla fondöten kullanmazdım bu arada. Çünkü fondöten rahatsız bir şey. Gerçi yine kullanmayabilirim ama yani seviyorum pürüzsüz görüntüyü. Böyle tek renk görüntüyü, o yüzden. Burada da kaş etrafımı temizledim pamukla çünkü kaş sabitleme adımına daha önce geçmem gerekiyordu. Onu unutmuşum. Temiz cilde uygulanması gerekiyor kaş sabitleyicinin. Ondan dolayı mevcut güneş kremini kaş etrafımdan temiz bir pamukla temizleyip öyle kaş sabitlemeye geçtim. Bu adım benim için hayati bir önem taşıyor çünkü kaşlarım çok düşük ve kaşlarımı güzel kaldırıyor bu ürün. L'Oreal'in yeni çıkan 24 Hours Brow Setter'ı kaş sabitleyicisi, renksiz. İki kaşım arasındaki farka bak. Biri yukarıda biri aşağıda. Ben bu adımda çok fazla zaman harcıyorum normalde. Ama editte tabii ki de gerekli düzenlemeleri yaptım. Ve kırptım oraları çünkü içine fenalık gelir yani. O kadar uzun süre tarıyorum ki kaşlarımı. Benim için önemli bir adım dediğim gibi. Of, bir de bu videoda çok suratsızım ya. Hiç gülmüyorum. Bir saniye falan gülüyorum sadece galiba videoda. Yine gündüz bir veliyle uğraşmak zorunda kalmıştım. Onun bir etkisi var. Neyse. Far adımına geçiyorum. Kiko'nun köpük farını kullanıyorum. 04 numara. Sizi yakın kadraja almış olmamın sebebi sanmayın ki Göz makyajımı daha rahat görün diye tamamıyla gözüme herhangi bir şey sürerken ağzımı 5 metre açıyor olmamdan kaynaklanıyor. Videoyu çekerken bunu fark etmemiştim. Ama editte yani 10 metre ağız açıklığımı görmek zorunda değil kimse, o yüzden size bu kötülüğü yapmak istemedim ve oralara yakın kadrajı aldım. Dış köşelere de yine Kiko'nun bir toz farını uyguluyorum. Ve bir far karıştırma fırçasıyla güzelce bunları birbirine bütünleştire bütünleştire karıştırıyorum. Ben kahverengi göz makyajına aşığım ve hastayım. Birazcık daha glitter ekliyorum. Çünkü parlamayı seviyorum. Burada da şımarıyorum. Elimde kalan far kalıntılarını makyaj temizleme suyu döktüğüm pamukla çıkarıyorum. Aynı zamanda göz altıma da dökülmüş olan far simlerini temizliyorum böyle. Çok tatsız sivilceler var yüzümde. Şu anda PMS dönemi sivilceleri lanet. Bundan mutsuzum. Onu gösterdim sana. Bu adımda da göz içlerime kahverengi göz kalemi çekiyorum. Kirpikler daha yoğun görünsün diye. Maskara da bu şekilde daha bütün duruyor makyajda. O yüzden. Ve en sevdiğim adımlardan biri eyeliner. Eyeliner'a geldik. Ben burada da fark edebileceğin gibi kahverengi bir eyeliner kullanıyorum. The Balm'ın Schwing eyeliner'ı ama kahverengisi. Maskaramı da kahverengi uyguluyorum. Göz kalemini, eyeliner hepsini. Çünkü kirpiklerim zaten yoğun. Bir de şey yapınca, böyle siyah kullanınca iyice gece makyajı gibi oluyor. Ondan dolayı çok fazla sevmiyorum siyah. Özel günlerde falan kullanıyorum. Onun dışında böyle kahverengi takılıyorum. Burada eşitlemeye çalışıyorum ikisini de. Siliyorum falan olmayan yerlerini. Bayağı bir uğraştım ama bak en sonunda güzel oldu. Eyeliner'ım bence tatlı görünüyor burada. Maskara adımına geçiyorum. Yine L'Oreal'in Panorama maskarasını kullanıyorum ben. Bu maskaraya aşığım. Kahverengi olanını kullanıyorum dediğim gibi. Çok önemli bir adım. Maskara adımı. Şu farklılığa bakar mısın iki gözümün arasında? Gözüm çıkmış gibi hissediyorum. Hani gerçekten maskara yokken gözüm yokmuş gibi hissediyorum.
Aynaya baktığım zaman. Ama sen öyle hissetme tabii. Body positivity. Böyle. Bu adımda da çok fazla zaman harcıyorum. Çok uzun süre kirpik tarıyorum ama tabii ki editte bir kısmını yine kırptım. Daha sonrasında boş bir panorama fırçası alıyorum. Yani daha önce kullanıp bitirmiş olduğum bir maskaranın fırçası bu. Temiz yani, içinde üstünde rimel yok ya da eser miktarda var. Bununla da tekrar üstünden geçiyorum ki taramış olayım diye. Birbirine asla yapıştırmıyor aslında panorama. Ama ne kadar olmasa da hani böyle bir araya gelme olabiliyor kirpiklerde. Ben o görüntüden nefret ediyorum. O yüzden boş maskara fırçasıyla tarıyorum mutlaka. Böylece hepsi ayrı ayrı oluyorlar birbirinden. Böyle çok seviyorum. Bak, gerçekten gözüm var artık. Teşekkürler. Maybelline'in Sky High'ını sürüyorum son kat olarak. Bu maskara bence hiç hacim vermiyor ama çok güzel uzatıyor. Onun için son kat dokunuşu olarak sürüyorum ben bunu. Bendeki renk yine siyah değil, mürdüm rengi. Bunu da çok seviyorum. Ve geldik Beaulis'in yeni çıkardığı bu olağanüstü cushion fondöteni. Ben ilk defa Beaulis'ten alışveriş yaptım. Bu fondöteni keşfette gördükten sonra. Çünkü dedim ki aman Allah'ım, beyaz tenler için fondöten getirmişler. Thanks God yani. Bak burada biraz açık gibi görünüyor olabilir ama dağıtınca tam oturuyor cildime. Hani hiçbir markanın en açık rengi bana açık gelmiyordu çünkü. Ama bu gerçekten o kadar güzel oldu ki. Bayıldım yani. Bak mesela şu anda tam olarak bir bütün. Asla bir açık koyu değil. Gözaltımı koreklemeye geliyorum burada. Skin Food'un 01 numaralı korektörünü kullanıyorum. Kapatıcı fırçasıyla önemli bir kısmını yayıyorum öncelikle. Sonra da üzerinden böyle süngerle pıt pıt yapıyorum. İyice güzel otursun cilde diye. Ve NYX'in Bare With Me kapatıcısını kullanıyorum. Bu da en açık rengi. Bunu daha çok koyuluk eşitlemek için değil de aydınlatma için kullanıyorum. Çünkü rengi çok güzel, aydınlatmaya çok müsait. Burada da önce biraz elimle yaydıktan sonra süngerle dağıtıyorum. Şunun nemliliğini görüyor musun? Yani şuradan bile belli nemliliği, o kadar seviyorum ki bunu. Kaçıncı kutum olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Artık saymıyorum. Bayılıyorum. Bu arada Beaulis'in fondöteni de hiçbir şekilde kuruluk yapmadı bende. Kupkuru cilt olmama rağmen çok nemli güzel bir yapısı var. Öneririm. Burada da üst göz kapağıma sürdüğüm farın aynısını alt kirpik diplerime de sürüyorum. Bir gölgelendirme fırçasıyla sadece kenarlara sürüyorum. Çünkü ortalara getirirseniz çok gözünüz küçük görünür. Evet, alt kirpiklerime de rimel sürdüm ve göz makyajım bitti. Burada gösteriyorum sana. Bence çok tatlı. Ben göz makyajına aşık biriyim. Aa, bir şey daha kalmış. Göz içime Kiko'nun bu beyaz ten rengi arası göz kalemini geçiyorum. Bu da böyle gözü daha iri ve aydınlık gösteriyor. Şimdi kesinlikle en sevdiğim adım olan allığa geldik. Ben genelde likit allık kullanıyorum. Burada da Nars'ın Afterglow serisinin Dolce Vita renkli allığını kullandım. Gerçekten glow yani bu allık. Burada bile hani yanakları nemlendirdiği belli oluyor. Fakat bana çok geliyor genelde. O yüzden süngerle birazcık daha üstünden aldırıyorum. Sonra Like'ın highlighter'ını kullanıyorum. Bu inanılmaz ucuz bir highlighter olmasına rağmen performansı o kadar güzel ki. Elle dağıtıyorum ve şu ıslak görüntüye bakar mısın? İçinde hiç sim yok. Ama olağanüstü tatlı bir aydınlatıcı etkisi var. Gerçekten aydınlatıyor. Özellikle elimle uyguluyorum çünkü fırça ya da süngerle uygularsan alttaki makyajı kaldırıyor. Biraz o problemi var. Ama elle dağıtınca hiçbir sıkıntı olmuyor. Burada da Bate'nin West Coast tintini sürüyorum dudaklarıma ve kulak çubuğuyla dağıtıyorum. Daha sonrasında da MAC'in Sleek Satin serisinden Paramount rengini sürdüm. Ve hazırım. Burada giyindim. Saçımı da kurutup geldim. Biraz nemliydi. Burada pozlanıyorum sana. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsindir. İyi geceler. İyi geceler. Kanalıma hoş geldin. Bugün makyajımı yaparken bana eşlik ediyorsun. The Balm'ın Putty Tonit far bazını sürerek başlıyorum. Yıllardır kullanıyorum ve çok seviyorum onu. Sonra güneş kremi adımında Garnier'in C vitaminli güneş kremini kullanıyorum. Bunu kullanmaya yeni başladım ama çok sevdim. Çok ince bir yapısı var. Burada da dokunur dokunmaz cildim nasıl domates oluyor. Buna tanıklık ediyoruz.
Some beyaz cilt problems. Güneşe çıkınca da aynı bu şekilde direkt kızarıyor. Bir yerde dururken elimi yüzüme biraz koysam kızarıyor. Bu yüzden nefret ediyorum bu durumdan ama olsun. Burada da kaş etrafımı temiz bir pamukla sildim. Çünkü bu kaş sabitleme adımını normalde daha önce geçmem gerekiyordu. Bu adımı temiz cilde uygulamanız gerekiyor. Ama ben onu unuttuğum için kaş etrafıma gelmiş olan güneş kremini temizlemek adına bir pamuk kullandım. Boş bir pamuktu. Burada da L'Oreal Paris'in 24 Hours kaş sabitleyicisini kullanıyorum. Kesinlikle Benefit'inkine muadil ve çok seviyorum bunu. Benefit'i bıraktım neredeyse. Çünkü o çok pahalı. <laughs> Tekrar almak istemiyorum bunu. Bu adım benim için çok önemli çünkü kaşlarım çok düşük. Buradaki farka bak ikisi arasında. Ve kaş sabitleme adımına çok fazla zaman harcıyorum. O kadar uzun süre kaş tarıyorum ki bilemezsin yani ne kadar uzun süre kaş tarıyorum. O yüzden editte tabii ki önemli bir kısmını kestim. İçine baygınlık gelmesin diye. Bu videoda çok az gülümsüyorum bu arada çünkü sabah tatsız bir şey yaşamıştım bir veliyle. Ondan dolayı kusura bakma. Burada far adımını geçiyorum. Yakın kadraja alıyorum seni burada. Kiko'nun 04 köpük farını sürerken. Çünkü neden yakın kadraja alıyorum dersen makyajım daha iyi görünsün diye değil tabii ki. Tamamen ağzımı 10 metre açtığımı fark ettim gözüme herhangi bir şey sürerken. O yüzden bunu görmenizi istemedim. Dedim ki insanlara bunu yapmaya hakkı yok. O yüzden göz adımlarında seni bir tık yakına almak durumunda kaldım. Şimdi gözümün dışlarını da yine Kiko'nun bu sefer toz bir farını uyguluyorum. Ve bu far karıştırma fırçasıyla dışarıya doğru dağıtıyorum. Ben kahverengi göz makyajı çok seviyorum. Bazen pembe kırmızıya kaydığım oluyor ama genellikle kahverengi makyaj yapıyorum, göz makyajı. Burada birazcık daha sim ekledim çünkü parlamayı seviyorum. Ve elimde kalan farları makyaj temizleme suyu döktüğüm bir pamukla çıkarıyorum. Göz altlarıma düşen far simlerini de temizliyorum. Yine aynı farla. Şu sivilcelerime bak. Normalde ben hiç sivilce çıkarmam ama lanet PMS. O yüzden böyle tatsız sivilcelerim var şu an. Ama olsun. Sivilcelerimi de seviyorum.
Burada da göz içlerime kahverengi göz kalemi çekiyorum. Avon bu. Mocha Brew rengi. Bu şekilde kirpikler daha yoğun ve rimelle daha bütünleşmiş görünüyor. O yüzden bu adımı atlamıyorum kesinlikle. Ve makyajda en sevdiğim adımlardan biri eyeliner. The Balm'ın Shiving eyeliner'ını kullanıyorum ben. Lisede bir kullanıyorum ama o zaman siyahını kullanırdım. Galiba kahverengisi yoktu. Sonradan çıktı diye biliyorum. Şu anda neredeyse her zaman kahverengisini kullanıyorum. Ben maskarada, göz kaleminde, eyeliner'da hep kahverengi tercih ediyorum. Çünkü bence böyle bakışlar daha yumuşak oluyor. Öbür türlü daha yoğun bir makyaj elde ediyorsun siyah kullandığın zaman. İşte maskaranı, eyeliner'ını falan. O kadar sert bakmak istemiyorum günlük. Burada bir şekilde eyeliner'ımı ayarladım. Olmayan yerleri temizliyorum vesaire. Son hali beni mutlu etti. Gördüğün gibi burada bence gayet düzgün duruyor eyeliner'ım. Ve maskara adımına geçiyoruz. Ben L'Oreal Paris'in panorama maskarasını kullanıyorum. Kahverengi olanını dediğim gibi. Bence bu maskara olağanüstü bir maskara. Bu çıkmadan önce ne kullanıyordum hatırlamıyorum. Hem yapısı çok güzel, hem kirpikleri tek tek ayırıyor, hem müthiş açım veriyor. Şu iki gözüm arasındaki farka bak. <laughs> Kesinlikle çok seviyorum. Asla da akma yapmıyor. Waterproof özelliği olmamasına rağmen. Waterproof özelliği yok bu klasik olanlarda. Ama böyle hüngür şakır ağlamadığınız sürece akmaz. Öyle bile zor akıyor diyebilirim. Ağlamışlığım var çünkü bu rimelle. Ama sıfır akıyor değil tabii ki. Ağlarsanız akar. Normalde akmaz. Ve burada da elime daha önce kullanıp bitirmiş olduğum yine aynı maskaranın fırçasını alıyorum. Yani bu maskarada, bu fırçada maskara yok. Temiz, boş bir fırça. Bunu sadece kirpiklerimi taramak için kullanıyorum maskara uyguladıktan sonra. Çünkü böyle birbirinden ayrılmış oluyor kirpikler. Hiç yapışmıyor. Panorama'nın fırça yapısını da çok sevdiğim için bir tane maskaramı dağıtmamıştım. Bu şekilde kirpik tarağı olarak değerlendiriyorum. Asla birbirine yapışmış bir kirpik görüntüsü sevmiyorum. Çünkü hepsinin tek tek ayrılmasını istiyorum.
Ve Maybelline'in Sky High maskarasını bir top coat olarak uyguluyorum ben. Mürdüm rengi bendeki. Bu maskara bence hiç hacim vermiyor ama çok güzel uzatıyor. O yüzden panoramanın üstüne son kat olarak bunu kullanmayı seviyorum. Bence ikisi birlikte çok güzel görünüyor. Geldik dünyanın en güzel fondötenine. Beaulis bunu yeni çıkardı. Bu kışın fondöteni. Ben bunu keşfette bir sürü influencer'da gördüm ve dedim ki şükürler olsun. Birileri beyaz ten için fondöten yaptı. Bendeki 104 numara. İlk başta sürdüğümde biraz beyaz kalıyor gibi görünüyor ama dağıtınca, üzerine işte allanı mallanı sürünce kesinlikle tam olması gerektiği gibi duruyor. Yapısı da ıslak, nemli, kuru cildimi hiç hiç kurutmayan bir fondöten oldu. Bu kadar uygun fiyata harika. Göz altıma geçiyorum. Evet, Skin Food'un 01 numaralı corrector'ını uyguluyorum. Göz altımda ton eşitlemesi yapmak için. Bunun yapısı da kesinlikle çok nemli, çok güzel, çok seviyorum bunu da. Fırçayla dağıttıktan sonra biraz da süngerle geçiyorum, güzel otursun diye. NYX'in Bare With Me kapatıcısına geldim burada. Bunu renk eşitlemekten ziyade aydınlatıcı niyetiyle kullanıyorum. Göz altlarını çok güzel aydınlatıyor. Rengi aydınlatmaya çok müsait. Gördüğün gibi süngerle uyguluyorum. Bunun da yapısı nemli, kuru cilt için mükemmel derecede uygun. Kaç kutu kullandığımı bilmiyorum. Bittikçe aldığım bir ürün. Gittikçe de pahalanıyor. Lütfen biri durdursun. Çünkü bu ürünsüz yapamam. <laughs> Drama queenlik. Ve alt göz makyajıma geçiyorum. Göz altı kapatıcılarımı sürdükten sonra üst göz kapağıma sürdüğüm kahverengi farın aynısını bir gölgelendirme fırçasıyla alt kirpik dibime de uyguluyorum. Bu adımı da çok seviyorum. Gözü büyütüyor bence. Ve göz altlarıma da rimel sürüyorum. Alt kirpiklerime. Burada göz makyajımın tamamlanmış halini gösteriyorum sana. Keşke kaşlarımı da alsaymışım. Daha güzel <laughs> görünebilirmiş ama olsun. Her zaman sıfır tüy olmak zorunda değiliz. Burada Kiko'nun ten rengi beyaz arasında bir kalemini göz içime sürüyorum. Geldik makyajdaki en sevdiğim kısma. Tabii ki allık. Nars'ın Afterglow serisinden Dolce Vita rengini kullanıyorum burada. Gerçekten adının hakkını veriyor. Hakikaten glow. Çok iyi, nemli nemli gösteriyor yanakları, pasparlak yapıyor. Kuru cilt için yine harika bir ürün. Kalıcılığı da çok güzel krem ürüne göre.
E, fırçayla dağıttıktan sonra süngerle bir daha geçiyorum. Böyle daha doğal oluyor gibi geliyor bana. Highlighter'da Light kullanıyorum. Çünkü en pahalı markalarda bile alamadığım bir görünüm veriyor. Elimle uyguluyorum gördüğün gibi. Ve şu ıslak görüntüye bakar mısın? Yemin ederim ki hiçbir marka şunu vermedi. Şu 100 liralık highlighter'ın bunu yapabilmesi. Harika. Muhteşem kalıcı değil ama kesinlikle idare eder. Daha sonrasında dudak makyajına geçtim. Paden'in West Coast tintini sürüyorum. Kulak çubuğuyla dağıtıyorum. Ben bütün rujlarımın altına bunu sürüyorum. Çünkü tam istediğim kırmızılığı veriyor. Üstüne de MAC'in Sleek Satin serisinden Paramount rengini sürerek bitiriyorum. Burada da makyajımın bitmiş halini gösteriyorum sana. Saçımı yaptım, giyindim falan filan geldim. Burada sana poz veriyorum. Umarım hem makyajımı hem de videomu beğenmişsindir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendine iyi bak. Hoşça kal. İyi geceler.